Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray'da günün gelişmelerini de bir şekilde özetlemiş olacağız. Tabii ki transfere yönelik çalışmalarla ilgili de bilgi aktarımı yapacağım. Sizlere bu bilgileri paylaşacağım. Evet, aldığımız istihbaratlar çerçevesinde. Ama önce genel olarak gündemde neler var bir onlara bakalım istiyorum. Biliyorsunuz yarın akşam saat yirmi birde Galatasaray üç sıfırın rövanşına çıkacak. Olimpia Ljubljana maçına çıkacak. Ve tabii ki çok büyük bir avantajımız var bu maç öncesinde. İtalyan hakem Marco Guida yönetecek karşılaşmayı. Bu maçta Tete, Morutan, Yusuf Demir, Kerem Demirbay e, listede yok. Zaniolo sakat. Rams Park'ta saat yirmi birde başlayacak karşılaşma ve maç öncesinde de hemen söyleyelim, e, Okan Buruk'un basın toplantısı gerçekleşti. Şimdi o basın toplantısından çıkarttığımız notları da sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Galatasaray videolarına gösterdiğiniz müthiş ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir destek veriyorsunuz. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkıyla şunu söyleyebiliriz. Galatasaray videoları dünyanın dört bir tarafındaki Galatasaray sevdalılarına gidiyor. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Şöyle gerçekten de tabii bu tür toplantılarda transfer soruları da yöneltiliyor. Okan Buruk bu sorulara yanıt verdi. Nikola Zaniolo'nun takımdaki geleceğini şöyle değerlendiriyor. Bir sakatlığı var diyor. Henüz bizle çalışmaya başlamadı. Birçok oyuncumuza teklif var. Nikola Zaniolo da bunlardan biri. Her oyuncuya teklif geliyor. Uygun şartlar olursa değerlendirilir diyor. Yani ben zaten dün size bu konuda bilgi aktarımı yapmıştım. Aston Villa'nın teklifine Galatasaray'ın sıcak yaklaştığını ve Zaniolo'nun da gitme isteğinin olduğundan bahsetmiştik. Yani bu Galatasaray'ın hem maddi olarak da bir rahatlaması anlamına gelecek. Ee, tabii ki Okan Buruk, onları söylemiyorum. Rakibe saygımız var. Yani üç sıfır da olsa maç sonuç itibariyle bu cümlelerin kullanılması gayet doğal. Ama merak edilen e, bir iki oyuncu daha vardı. Zaha'yı yavaş yavaş kullanacağız dedi. Lucas Torreira için de şöyle bir cümle kullandı. Torreira oynayabilecek durumda, bu maçta da oynatmayı düşünüyoruz diyor ve bazı oyuncular için de üç dört hafta içerisinde yüzde yüz hazır hale gelecekler. Hazır olmadıkları, yüzde yüz olmadıkları sürece oynatmayı düşünmüyorum diyor. Çünkü onları kaybetmek istemiyor. Evet, genel olarak Bakışımız bu e, özellikle. Şimdi e, genel duruma şöyle bir bakacağız. Hemen dünden kalan bugüne yansıyan e, gelişmeler var. İşte Yunus Akgün'de Leicester City pazarlığı biliyorsunuz, e, Wout ve Wout Faes ve e, Yunus Akgün takası artı beş milyon euro olarak söylemiştik. Belçikalı oyuncu stoperi e, Galatasaray kesinlikle istiyor. Morutan'a da Pisa istiyor. Fabrizio Romano bu konuda Morutan'ın Pisa ile anlaştığını söylüyor. Ben şöyle söyleyeyim, Zaniolo konusunu tekrar tekrar açmak için değil ama şunu söyleyelim, Galatasaray taraftarları hazırlansınlar. Zaniolo artık gitti gidiyor yani diyebiliriz. Sadece gün sayacağız bundan sonra. Çünkü Zaniolo'nun bu şartlardan sonra tekrar kalmasını pek ihtimal dahilinde görmüyorum. Çünkü oyuncu da gitmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'ın da bu bütçeye ihtiyacı var. Doğrusu da böyle söylemek lazım. Evet, Wout Faes'la ilgili de e, bu takas süreci ve Galatasaray'ın takibi devam ediyor. Tete konusunda söyleyeceğim şu, e, FIFA'lık e, olduğu iddiaları var. Olabilir. Yani Shakhtar Donetsk'in böyle bir müracaat yapmasını beklemek sürpriz değil. Zaten bunu da Galatasaray bekliyordu. Yani böyle bir müracaat olabileceğini. Sonucu konusunda hukukçulara danışıldığı için evet müracaat edebilirler. Haklarının, haklarının olduğunu düşünebilirler. Ama sonuç itibariyle kararı FIFA verecek ve Galatasaray da o konuda kendinden emin. Çünkü o referansları aldıktan sonra, o güvenceyi aldıktan sonra oyuncu transferini gerçekleştirdiler. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi Galatasaray'da e, açıkçası varsa yoksa bir orta saha sorunu var. Yani orta sahaya bir değil hatta iki oyuncu transferi söz konusu olacak. Onun peşinde. E, Bunlar kreatif oyuncu bir tane olabilir, bir tane merkez orta saha olabilir, bir tane iki, iki yönlü oynayabilecek bir oyuncu olabilir. Bütün bunlar e, bir ihtimal dahilinde görünen durum. Tabii ki Paredes'le ilgili söyleyeceğimiz şu: Paredes kendisine İtalya'da bir yer arayışına devam ediyor. Yani İtalya'da olmak istiyor. E, biliyorsunuz forma numarası da verilmedi kendisine Paris Saint-Germain'de. Galatasaray'da e, onunla ilgili olarak altı milyon euroluk bir beş altı milyon diyelim, hadi ona hemen şey demeyelim, bir anlaşmayı da yaptı Paris Saint-Germain'le. Eğer oyuncu gelirse olacaktı. Ama ben Galatasaray'ın beklediğini sanmıyorum. E, tabii ki bir sürpriz olur bir anda ya beni alın der, o başka bir şey. Ama Galatasaray hedefini biraz daha yukarıya, çıtayı biraz daha yukarıya koydu. Onu özellikle vurgulamam gerekiyor. O hedefi söyleyeceğim ama ondan önce e, şunlara da e, bakmamız gerekiyor. Galatasaray orta alan için birkaç oyuncunun yakın birkaç oyuncuyu yakın takibini aldı. Bunlardan biri Nicolas Dominguez ki Fenerbahçe'nin de gündeminde vardı. Arjantinli oyuncu.
E, Bologna'da oynuyor. Geçen sezon otuz dört maç üç gol iki asistle oynadı. Nicolas Dominguez gerçekten iyi oyuncu. Ee, ama çok daha e, parlak kariyerli bir oyuncuya da gitti Galatasaray. Ondan da bahsedeceğim. Bu arada e, İspanya'dan bir e, gazete haberini de paylaşalım sizlerle. El Gol gazetesinin haberi. İki oyuncu pazarlığını yaptığını söylüyor. Galatasaray'ın iki oyuncuyla pazarlık yaptığını Atletico Madrid'de. Acaba bu pazarlığın içerisine başka ne var? E, Joao Felix var mı? Onu net olarak bilmiyoruz ama bu iki oyuncuyla ilgili pazarlıklar devam ediyor. Oyunculardan biri Arjantinli, diğeri İspanyol oyuncu. Rodrigo de Paul, Atletico Madrid'in Arjantinli oyuncusu. Geçen sezon otuz sekiz maç üç gol sekiz asistle oynamıştı oyuncu. Bu oyuncu, bu haber tamamen İspanyol basını El Gol haberi. Ve Saul Niguez'den bahsedelim. Saul Niguez de yine Atletico Madrid'in orta alan oyuncusu. Ön libero'da oynuyor. otuz sekiz maç üç gol bir asistle iki bin yirmi altıya kadar tabii oyuncunun sözleşmesi olduğu gerçeğini de vurgulayalım. Dolayısıyla yani bu iki oyuncu üzerinden devam eden bir transfer görüşmesi olduğu söyleniyor. Ama bu arada tabii hani Galatasaray e, klasik tabirle Erden Timur e, sağ gösterip sol vurduğu pozisyonlar oluşuyor. Onun için hani Rodrigo de Paul, Saul Niguez e, pazarlığı yapılırken bir anda Joao Felix pazarlığına döner mi ya da işte Joao Felix o zamana kadar gitmiş olur mu? Bütün bunlar e, tartışma konusu. Hatta isterseniz Joao Felix'le ilgili son duruma da bakalım. Çünkü transfer bu dakika dakika e, gelişebiliyor. E, biz buradan hemen Joao Felix'in son durumuna bakalım. Bir gitmişliği var mı herhangi bir yere? E, şu ana kadar gördüğümüz yoktu ama hemen bakıyoruz. Evet, hala Atletico Madrid'de ve elli milyon euro olarak e, değeri görülüyor. E, yani on milyon euroya geçen sene Chelsea'de kiralık oynamıştı. Neden olmasın diye düşünülebilir. Böyle bir e, durum söz konusu. Şimdi Atletico Madrid pazarlığının dışında Galatasaray'da Erden Timur az önce söylediğim gibi daha zor ve daha e, Avrupa'da ses getirecek bir transfer içinde çalışmalarını sürdürüyor. Onu anlatmadan önce Wijnaldum konusunda da bir yoklama yaptığını da vurgulayalım. Wijnaldum da otuz iki yaşında Hollanda milli takımında seksen dokuz kez oynamış, yirmi altı gol atmış bir oyuncu. Bir yıllık sözleşmesi var Paris Saint-Germain'de. Roma'da kiralık oynadı geçen sezon. yirmi üç maç iki gol bir asistle ama süresi yeterli e, düşünülmedi. Yani daha doğrusu kendisi ve menajeri düşünmediler süreyi yeterli. Onun için yeni bir arayış içerisindeler. Ama e, o arayışta şunu da söyleyeyim, onun da bir forma numarası yok. Tıpkı Paredes gibi, yani Paris Saint-Germain'in düşünmediği oyunculardan bir tanesi Wijnaldum olduğunu vurgulayalım.
Şimdi sekiz milyon euroda bir güncel piyasa değeri var. Bu da çok yüksek bir değer değil ve o da Hollanda milli takımının önemli oyuncusu. Ancak bunun ötesinde şöyle bir şey var. Biliyorsunuz bu sezon yarış bayağı kızıştı. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş arasında Trabzonspor bu sene yarışta çok böyle transfer yarışında çok etkin değil ama bu üç takım arasındaki yarış kızıştığı için Erden Timur, işte Nicolas Dominguez gibi, işte Atletico Madrid'de Joao Felix gibi ya da onun yanında diğer oyuncularla ilgili çalışması yanına bir de Marco Verratti'yi yazdı. Paris Saint-Germain'li oyuncu satın alma opsiyonuyla kiralama teklifiyle Paris Saint-Germain'in kapısını çaldı tekrar Erden Timur. üç milyon euro kiralama teklifi. Fiyat da bu, üç milyon euro. on milyon euro da satın alma diyor otuz yaşındaki oyuncu için. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Peki oyuncunun e, geçen sezonda otuz sekiz maç bir asisti var İtalyan oyuncunun. İtalyan milli takımının elli beş kez formasını giymişti merkez orta saha. Peki şunu söyleyelim, ilk maçta oynadı mı? İlk maçta oynamadı. Tabii bir sakatlığı var mıydı? Bakmadım açıkçası. Ama e, şöyle yapalım, bir de ona da bakalım. Bir sakatlık nedeniyle mi oynamadı yoksa hocanın bir tercihi midir? Ona da bir göz atalım e, son olarak ve yani Verratti gerçekten de Avrupa'da da ciddi bir e, şey yapabilir, etki yapabilir. Evet, bir e, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda bir uyluk sakatlığı var. E, şu anda bir sakatlığı görülmüyor oyuncunun. Yani zaman zaman geçen sezon e, beş, altı, yedi maç kaçırmış geçen sezon ama onun dışında şu anda bir sakatlığı yok. Verratti de gerçekten çok çok değerli bir isim. İtalyan milli takımının önemli oyuncusu. Yani Galatasaray bir transfer daha, en az bir transferi daha yıldız transferi şeklinde yapacak. Yıldızların arasına katacak görünüyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.